Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir etkinlikle yine karşınızdayım ama bu sefer malzemeli etkinlik değil, sohbet etme etkinliği. Anne bak bu odada da bir evcilik oynayacağız, onu da çeker misin?
Evet, efendim anneciğim. Tabii ki çekerim annem. Sen kuzeninle Zeynep'le sohbet et birazcık. Bütün gün neler yapıyorsunuz? O anlatsın, sonra sen anlat.
Uçak yapma mesela.
Uçak yapma. Çizmeyi mi?
Hayır, çizme değil. Ben bir kere maket uçak yap.
<laughs> Zeynep'in çok hoşuna gitti. Ha, maket uçağından bahsediyorsun.
Ve bak, yapıştırıcımı makasımı aldım. Kestim kestim, yapıştırdım, öyle falan uğraştım.
Evet, güzel güzel bir etkinlik. Sen ne resimleri yapıyorsun Zeynep?
Ben mesela bir boyama yapıyorum.
Hı hı. Ben geçen gün Hı hı.
Bazen ders yapıyorum.
Evet, ben geçen gün bir resmini gördüm. Çok hoşuma gitti. Böyle yumurtadan bir şey çıkıyor. Yumurtadan civciv mi çıkıyor acaba yoksa neydi o?
Civciv.
Civciv çıkıyor. Diğerleri neydi?
Diğerleri de civciv. Hepsi civciv.
Hepsi civciv miydi? Sen nerede gördün onu?
Gördüm işte.
Ha, çizgi filmde.
Çizgi filmde.
İsimleri var mı onların?
Var.
Nedir?
Birisi yumuşak.
Yumuşak,
Bir de pamuk.
pamuk,
<laughs> Şirin.
başka? Şirin. Çok güzel.
Oyuncak şirin.
Oyuncak şirin. O oyuncaklar nedir orada koymuşsunuz oraya? Oynayacak mısınız? Kim getirdi?
Oynayacağız.
Hı.
Oynayacağız.
Hadi oynayın bakalım, ben sizi çekeyim biraz oynarken. Hadi bakalım nasıl oynayacaksınız göreyim.
İlk önce kedi yıkayacağız.
Kediyi yıkayacaksınız.
Tamam.
Hmm. Aa, evet, orada bir küvet var. Hadi yıkayın bakalım.
Dur ilk önce suyu dökelim. Tamam. Sonra yıkayalım ama lifimiz nerede?
Hadi böyle şakacıktan bir lif olsun. Böyle yıkayın onu. Hmm. O köpek mi kedi mi?
Kedi.
Kedinin adı ne?
Pamuk. Pamuk olsun. Bence pamuk.
Pamuk.
Pamuk. Güzel.
Çünkü çok yumuşak.
O civcivler gibi.
Ha, çok tatlı.
Ben buraya topa koydum. Elbiseymiş.
<laughs> Evet, elbiseymiş gibi duruyor aynen. Diğerleri ne? Diğer oyuncaklarınız?
Diğer bu şirin, bu da bebek.
Neler var? Evet.
Yani ayıcık.
O ne? İnek mi o?
Bu da şirek.
Şirin, evet.
Şirek dedin.
Şirek değil, Şirin, evet. O Şirin.
Şirin ama nerede şirin
Çalışkan Şirin miydi? Tamirci Şirin miydi o?
Hadi hadi yıkayalım yıkayalım.
diyecektim. Şirin dedim. Tamam. Demiş. Ay kafana bak. <laughs> Kafası bence de zaten.
Koltuğa otur anneciğim sen de. Evet.
Koltuk daha iyi yani şey yumuşak.
Siz sevdiniz mi birbirinizi? Çok karşılaşamıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Sevdik.
Ayakları.
<laughs> Ben de onun ayaklarını yıkayacaktım zaten.
Hayatım. Onun ayaklarını Unutmayalım ha.
<laughs>
Hayatım mı? Evcilik oynuyoruz ya.
Evcilik oynuyorsunuz ya, onun için sana öyle söylüyor. Ela'ya da öyle söylüyorsun değil mi annem? Ela da onun kuzeni. Teyzesinin kızı. Sen de benim teyzemin kızısın. Gerçi bu kadar genç bir teyze de çok görülmemiştir ama. <laughs>
Aa, saçınız aynı.
Evet, saçlarımız aynı. Bizim zevklerimiz de biraz aynı. Onun için böyle oluyor bazen.
Tamam yeter artık. Biraz da bunu yıka.
Hı? Hepsini yıkayın oyuncaklarınızın. Yok ki, şimdi onlar canlı mı oluyor?
Evet.
Ben oyuncak dedim ama pardon.
Evet. Evet şakacıktan oyun canlı.
Canlı. Tamam, pardon. Diğer bir sürü oyuncağınız vardı. Aslında onları da getirseydiniz oynardınız daha çok.
Aa, evet doğru. Evet doğru.
Evet.
O zaman ben biraz getireyim.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Yemeğimizi yiyelim. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra oyununuza devam edersiniz. Ben de sizi çekerim. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ha, ilk önce oyuncaklarımızı getirelim.
Bence önce kahvaltı yapalım. Çok acıktım ben çünkü. Annen nefis börekler yapmış. Hadi bakalım.